Akşam ezanı okundu, ben yoldaydım. İşte bir camide durduk, akşamı kıldık. O arada ben Bismillahirrahmanirrahim'u okuyorum. Allah'ım ente Rabbi Seyyidül İstiğfar'ı okuyorum. Niye ölürsem şehit öleyim. Şimdi bu Buhari hadisi yani. Ben Seyyidül İstiğfar'ı okumadan şimdi burada konuşuyorum, konuşuyorum. Ya bu arada ölürsem? 2-3 tane şeyim var. Akşam olur olmaz elim kanda olsa okuyorum. İblisten korunmak istiyorum. Cinden, sihirden, hepsini yazdık oraya. Sihir S maddesi. Gel şimdi okuyayım. Hadi. Akşama okuyayım sana şimdi. Biliyor musun? Niye bilmiyorsun? Ben yazdım. Ezkar Davat kitabında yazdım. Sihir maddesinde yazdım sabah akşam. Emseyna ve emsel mülkü lillah velhamdülillah kulluhu lillah ve a'udhu billah ellezî yumsikus semâ en teqa'a alel ardı illâ biizni min şerri mâ halaka ve zera'a ve bera'a ve min şerri şeytani ve şirkihi. Bu kadar. Bir rivayet bir kere ama tabii bu büyü işi, sihir işi çok var. 3 kere sabah okursan esbahna, akşam okursan emseyna. Sabah okunuşu şöyle yazdım. Akşam okunuşu böyle yazdım. Kaynaklarını yazdım. Metnini yazdım. Tahricini yaptım. Ne yapayım da?